Pis, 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 pis. Nereye gitti? Gel pis, pis, pis. Gel. Gel pis, pis, pis. Gel. Geliyormuş. Neredesin? Tatlışko. Şuna bak, şuna şuna gel.
Sen çok tatlıymışsın.
Ben sevgiyi vicdan ayak kedileri çok severim. Gel, gel. Gel burada, burada gel. Gel. Gel mama burada, nereye gittin? Gel, gel, gel. Gel. Bu sevgi istiyor ya. Bazıları sevgi bekliyor.
Ay tavukçu o kedi değil mi?
Yok değil, benziyor. Mama yemedi.
Eminsin ha?
Derdi sevgi.
Tavukmuş.
Tavuk orada bak, tavuk çek, tavuğu da çek.
Nasıl tavuk?
Tavuğu görmüyor musun?
Ha tavuk.
Yok, bunun derdi sevgiymiş. Gel o zaman seveyim, gel.
Evet, ayaklarımda.
Gel.
Ayaklarımda. Ali sev onu, kafasını okşa.
Bazıları böyle işte. Yiyecek umurunda değil, sevgi istiyorlar. Nerede?
Erkekmiş o. Aa, orada bir tane daha var beyaz.
Çağıralım buraya, gel.
Gel.
Mama verelim.
Gel.
Gel. Gel. Gel. Bazıları sevgi hastası oluyor.
Ah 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 ah. Ah. Tamam, seveceğim seni, seveceğim seni. Seveceğim seni. Evet. Evet.
Gel. Gel seveyim, gel. Gel. Bari o yesin bari. Gel de öbürü. Gel pis, pis, pis. Mama burada, gel.
Geldi mi?
Gel.
Ah. Gel hadi gel.
Gel gel gel.
Gel, mama var bak, gel. Bu, bu lastikler de tam kedi evi olurmuş. Gel. Gel. Nasıl korkuyor, nasıl korkuyor.
Gel. Neyse o yer ya. Böyle sevgi. Gel. Mama burada, gel. Gel sevgi. Gel. O biraz çekingen. Gel. Gel. Bak mama var burada. Gel. Bak. Gel. Yavaş yavaş saldırma saldırma.
Kavga, kavga.
Neyse onlar yer. Bu market kedilerini epeydir görmüyordum. Gelin şuraya mama dökeyim, gel. Gel. Gel böyle. Şuraya dökelim siz bu taraf. Buraya buraya. Çıkın oraya. Çıkın. Dur. Bu market kedilerini de epeydir görmüyordum. Ha, iyi sizi gördüğüm iyi oldu.
Güzellik gel. Pis, pis. Vereyim mi mama? Nasıl da güzelmişsin. Mama var bak. Veyahut da gel şöyle dökeyim. Kaçacak gibi duruyor da. Tamam gel buraya döküyorum gel. Kaçtı. Biz dökelim. Mamayı döktük. Pis, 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 pis. Hiç korkup kaçmasalar ama çok güzeldi. Yer o yer bulur. O bulmazsa başka kedi bulur. Gel kedi gel. Gel. Gel yeni mama koydum oraya gel. Sevgi nerede? Geliyor musun? Sevgi doğurduktan sonra hep orada takılıyor. Belki de Sevginin yavrularına bakıyor. Normalde buradan ayrılmazdı. Ha, bu da buradaymış. Bundan mı giremedin? Kedi korkmaz gerçi. Kedoş gel buraya. Gel. Gel tatlışkom gel. Davete gerek mi var? Gel. Korktun mu yoksa bundan? Bu da tam canavar ha. Gel. Gel gel. Bu canavar oldu iyice canavar. Korkma sen de benden korkma. Korkacak ne var? Geliyor bak gel. Sevgi istiyorsan seveyim seni gel. Gel buraya. Evet. Siz oyalanırken bakalım ne. Marullar iyi. Böyle yaptık. Şu kırmızı marul mu neydi? Yine marul. Geçen soğanları ve şeyleri, maydanozları makasla kestim. Güzel oluyor ya. Bu da nane. O iki kedimiz de burada. Alacanın yavruları. Kediler toplanmaya başladı. Acıkan geliyor. Gel buraya gel. Ha işte böyle. Toplanın böyle. Biz kedileri severiz. Geliyor mu? Gel. Gel buraya gel. Şu görüntüye bakar mısın ya? Dört tane dışarıda, <laughs> üç tane içeride. İçeride gelen hepsi de sarımsağı ha. Korkma güzellik, bura kedi besleme yeri. Hırgür olur ama herkesin karnı doyar burada.